E, Penti'nin e, patronundan bir açıklama geldi. O tekstille ilgili konuştu. E, özetlemem gerekirse kötü, tek kelimeyle özetlemem gerekirse kötü, iki kelimeyle özetlemem gerekirse çok kötü dedi e, tekstil sektörünün durumu hakkında. Bu ve benzeri açıklamalar aslında son dönemlerde e, sık sık karşımıza çıkıyor. Ne dersiniz?
Penti'nin Yönetim Kurulu Başkanı'nın açıklaması da son derece haklı.
Hı hı.
Özellikle tekstil sektörü, ikincisi inşaat sektörü, üçüncüsü turizm sektörü. Bu sektörler son dönemde kötü günler yaşıyorlar. Yani hakikaten sıkıntılı günler yaşıyorlar. Tekstil sektörü özellikle döviz kurunun baskı altında tutulması nedeniyle ihracatta, rekabette çok ciddi zorlanıyor. Karlılık hemen hemen kalmamış vaziyette ihracat yaptıkları ürünlerde. Onun için çok zorlanıyorlar. İnşaat derseniz satışlar çok yavaş ve inşaat malzemesi fiyatlarındaki artış çok yüksek. Konut fiyatları artmaya devam ediyor. Talep ise yeterli değil. O nedenle inşaat kötü. Turizm ise döviz, döviz kurunun yine baskı altında tutulması nedeniyle ülkemiz komşu ülkelere göre veya turistik ülkelere göre çok ucuz, şey, pahalı kalmış vaziyette. Yani bugün Yunanistan veya İspanya'ya baktığımızda Türkiye'den çok daha ucuz. E, o nedenle Türkiye'ye gelen artık Yunanistan, İspanya gibi diğer ülkeleri tercih ediyor. Hatta kendi vatandaşlarımız da yurt içinde bir yerlere gitmektense yurt dışına gitmeyi daha uygun e, görüyorlar. Daha uygun fiyatlı buluyorlar. O nedenle turizm sektöründe de ciddi sıkıntılar mevcut. Bu üç sektör takip eden sektörler de var ama en temel sorun bu üç sektörde.
Hocam Turizm Bakanı bile Yunanistan'ı tercih etti zaten. Ben e, Yunan mevkidaşı olsam, yani Yunanistan Turizm Bakanı olsam hemen bir talimat veririm. E, Türk Bakan da Yunan adalarını ve Yunanistan'ı tercih ediyor diye bir reklam kampanyası hazırlatırım. E, çok ucuza mal edebilirler bu kampanyayı ve bence e, üzerine de çok e, söz söylemelerine, yaratıcı bir fikir bulmak için çalışmalarına gerek kalmaz. Durumun ne olduğu ortada çünkü. Tabii bu şakası işin. E, çünkü Turizm Bakanı Sayın Ersoy e, rakipleri incelemek için bu seyahati yaptığını söylüyor. Öyle bile olsa milyonlarca e, Türk'ün e, yaz için tercihinin Bodrum, Çeşme, Marmaris, Alanya, Kaş yerine e, Yunan olduğu gerçeğini e, değiştirmiyor bu durum. Dolayısıyla gerçekten Türkiye şu an birçok kalemde bence dünyanın en pahalı ülkesi, ne dersiniz?
Kesinlikle Simge Hanım, katılıyorum görüşünüze. Ee, yani Türkiye şu an dünyada en pahalı ülkeler arasında yer alıyor. E, Türk vatandaşlarının da yurt dışına tatili tercih etmesi bundan kaynaklanıyor. Veya yabancıların ülkemize gelmeyip başka ülkeleri tercih etmesi de bu temel sebeplerden birisi. E, o nedenle önümüzdeki dönemde turizm sektöründe e, geliş olumluya gidecek herhangi bir durum görülmüyor. Eğer kurlar bu şekilde baskı altında tutulmaya devam ederse turizm sektörü, inşaat sektörü ve e, tekstil sektörü ciddi sıkıntılar yaşamaya aday olarak görünüyor.
Peki haberlerle devam edelim hocam. Şimdi ilk olarak e, İş Bankası Genel Müdürü'nün e, açıklamasını ekrana getirdik. E, siz on dokuz, e, yani siz aslında tabloda değişen bir şey olmadığını ama iç piyasadaki sektör temsilcilerinin e, talepleri ve iş piyasasındaki durgunluk nedeniyle faiz indirimine gidilebileceğini e, söylüyorsunuz. yüz ila üç yüz baz puan arasında bir e, indirim olabilir diyorsunuz.
Evet.
Bunun olası etkileri ne olur peki hocam? Ekonomide bir canlanma yaratır mı?
Şimdi faizler yüzde elliler civarındayken, yani mevduat faizleri yüzde ellilere civarında, kredi faizleri yüzde altmışlar civarındayken yüzde üç yüz baz puan aralığındaki bir indirim e, ticaret adamı açısından veya bireylerin açısından baktığımızda e, yüz iki yüz baz puanlık bir faiz indirimine neden olacaktır.
Hı hı.
Bu tatmin edici bir faiz indirimi değil. Yani yüzde kırk sekiz öderken kırk yedi ödeyecek veya kırk altı ödeyecek, bir puan çok fark etmiyor ama peyderpey daha sonraki toplantılarda yirmi dört Temmuz'dan sonra on bir Eylül ve yirmi üç Ekim toplantıları var. O toplantılarda da indirimler devam ederse yıl sonuna doğru ticaret adamı ve bireyler kredi kullanımında biraz daha faizin düştüğünü hissedebilirler. Onun için sadece yirmi dört Temmuz'daki faiz indirimi çok ticari hayatı canlandıracak bir faiz indirimi değil.
Hı hı. Peki bir de e, indirim demişken aslında milyonlarca kişinin beklediği Temmuz ayında açıklamalar var. Özellikle e, asgari ücretlinin beklediği, e, çok umutlu olmasalar da artık e, hemen her gün haberlerde çünkü e, sizin gibi uzmanlar e, Temmuz ayında asgari ücrete bir e, ara zam yapılması ihtimalinin düşük olduğunu söylüyorlar. Dolayısıyla izlenimim bu. E, buna dair umut çok az e, şu an e, asgari ücrete Temmuz'da ara zam yapılmasına dair kuvvetli bir umut görmüyorum ben. Ama emeklilerin özellikle enflasyon farkı e, için daha umutlu olduğunu söyleyebilirim. Yani milyonlarca e, kişi ülkede özellikle sabit gelirliyse eğer çok zor bir e, yıl geçirdi. Geçirmeye de devam ediyor elbette ve galiba geçirmeye de devam edecek. Sizin Temmuz'da asgari ücretli, emekli ve sabit gelirliler için e, tahminleriniz, beklentileriniz ne yönde? Umutlu olabilirler mi sizce?
Şimdi Simge Hanım, yaklaşık iki yıldır söylediğim bir söz var. Mehmet Şimşek geleli'den beri e, sık sık kullandığım bir söz var. Doğru çıkmasa keşke ama ne yazık ki iki yıldır doğru çıkıyor bu söz. Önümüzdeki dönem için inşallah doğru çıkmaz. Şunu söylüyordum hep. Kötü günler geride kaldı. Çok kötü günler bizi bekliyor diye söylüyordum. Gerçekten iki yıldır hep böyle oldu. Hep bir gün öncesini veya geçmişi arar vaziyete geldik. Ben aynı şeyi yineliyorum. Kötü günler geride kaldı. Çok kötü günler bizi bekleyecek. Önümüzdeki kadar yaklaşık yüzde on altı eridi. yüzde on altı asgari ücrette erime var. Bu hatta on sekiz, yüzde on sekiz civarında çıkacak erime. Bu durumda ne olmalı, ne yapılmalı? Tabii ki asgari ücrete kesinlikle zam yapılmalı. Burada yapılmalı diye kelimesinin altını çiziyorum. Yapılması gerekiyor, yapılmalı. Fakat yapılacak mı derseniz asgari ücrete Temmuz ayında zam yapılmayacak.
Hı hı.
Hükümetin böyle bir niyeti yok, düşüncesi yok, isteği yok.
Hı hı.
O nedenle asgari ücretli yine fiyatların enflasyonun altında, fiyat pahalı, hayat pahalılığının altında ezilmeye devam edecek. O görülüyor. Emekliler, memurlar ve çalışan kesim emeklilerine baktığımızda bunlara Temmuz ayında enflasyon farkı kadar bir zam yapılacak. Bu da yüzde on yedi, yüzde on sekizlerde görünüyor. yüzde on yedi, on sekizlerdeki bir zam emekliyi ve çalışan memurları belli ölçüde bir rahatlama sağlayacaktır ama ancak yılbaşındaki alım gücüne getirebilecektir.
Hı hı.
Yılbaşındaki alım güçlerine gelmiş olacaklar. altı ayda kaybettiklerine kazanmayacaklar. Ama hayat pahalılığı altında ezilmeye bunu bu kesimde devam edecektir.
Hı hı. Hı hı. Gözler herhalde TÜİK'te olacak değil mi? Yani TÜİK'in açıklayacağı Haziran ayı enflasyon oranı bu e, son virajı olacak. Temmuz'da açıklanacak e, oranların. Haziran ayında TÜİK'in şapkadan nasıl bir tavşan çıkarmasını bekliyorsunuz hocam? Ben hep Türkiye Ütopik İstatistik Kurumu diyorum. Çünkü gerçekten e, bizim yaşadığımız gerçeklikten çok daha farklı e, bir e, tablo açıklamayı her ay başarıyor. Çok çalışıyorlar, çok çaba sarf ediyorlar. Ben e, hayranım gerçekten gösterdikleri bu çabaya. E, TÜİK sizce Haziran ayı için nasıl bir oran açıklayacak?
Enflasyona katkıları büyük. Enflasyonun düşmesine katkıları büyük TÜİK'in. Ve katkı sağlamaya da devam edecekler tabii ki Haziran ayı içinde. Burada eğer son savaş nedeniyle dünya ekonomisindeki gelişmeler, petrol fiyatlarının artması, enerji fiyatlarının artması söz konusu olmasaydı TÜİK bence yüzde birin altında bir enflasyon açıklayacaktı.
Hı hı.
Aylık enflasyon olarak. Ama e, petrol fiyatları nedeniyle bu yüzde birlik, yüzde birin altındaki aylık enflasyonu açıklama şansı gittikçe azaldı. Yüzde bir ile yüzde iki arasında bir enflasyon açıklamasını bekliyorum TÜİK'in.
Hı hı.